Osmanlı'da Topkapı Sarayı'nda kimsenin konuşmadığı bir oda vardı. Hatta kimse yaklaşmaya bile cesaret edemezdi. Bu oda Kayıp Kapı diye biliniyordu. üç yüz yıldır kimse açmadı. Çünkü kapı kendiliğinden mühürlenmişti. Rivayete göre dördüncü Murat bir gece aniden bu odayı kilitletti. Sebebi sorulunca sadece şunu söyledi: Kimse içeri girmesin. Sonra kapının arkasından gelen sesler duyulmaya başladı. Biri fısıldıyor gibiydi. Biri yürüyordu. Gece nöbetçileri kapıya yaklaşınca kapı titriyordu. Ama içeride kimse yoktu. Yıllar sonra odaya girmeyi deneyen biri oldu. Kilit kırıldı ama kapı açılmadı. Sanki arkadan biri tutuyordu. Bugün Topkapı Sarayı'nda o oda hala var. Hala kapalı. Ve hala kimse neden mühürlendiğini bilmiyor. Gerçek mi, efsane mi? Kararını sen ver.